Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Roblox'ta hastane oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda da Emir var. Ne haber ne Emir?
İyidir arkadaşlar. Bu arada ben her zaman gelemeyebilirim. Oyunda hastaneden kaçacağız arkadaşlar. Biz bir doktoruz. Açak koş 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 koş. Kapı açık kapanacak şimdi.
Tamam. Ay!
Kapandı. Allah, ben de geçtim. Neyse. Şimdi sana nasıl açılıyor göstereyim, gel. Ben açayım kapıyı.
Tamam.
Bak şuraya bas. Açılıyor. Ben açtım. Koş.
Oy.
Tamam. Şimdi şuradan gideceğiz.
Ha, bunlar kolay.
Evet. Arkadaşlar oyun o kadar da zor değil. Sonu güzel ama bence.
Aynen.
Buralar beni eskiden zorluyordu ama artık zorlamıyor.
Beni hiç zorlamıyor zaten.
Tamam. Tamam. Şuralarda diyebilirim belki. Tamam. Kemikler.
Anam.
Arkadaşlar şurada kemikler var. Adama bak. Adamın kilosuna bak ya. Bu adam şişkoya ben mi tek bu adam şişkoya benzettim? Sanki şişko bir bedeni var.
Sanki kemikler birleşmiş ha. Sanki yapıştırmış kemiği.
Ya tabii. Arkadaşlar söyleyin ya. Yorumlarda yazın. Bu adam şişko mu değil mi? Bence şişko.
Bence de.
Arkadaşlar bu arada <laughs> düştüm. Evet. Bu arada arkadaşlar benim de bir kanalım var. Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Tabii ki benim de kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Ben zaten yoruma bırakırım. Sen de sabitlersin. Yorumu sabitlemeyi biliyorsun değil mi?
Herhalde.
Evet tabii ki de. Zaten kolay bir şey. Neyse ben de geliyorum. Beni bekle.
Tamam.
İlk defa burada ölebiliyorum belki. Burada pek ölmüyorum normalde ama. Hadi gidelim. O radyodan bir müzik açsana. Arkanda radyo var ya. Bir müzik aç da dinleyelim.
Ne açayım?
My Demon saç.
O ne ki?
Bir tane şarkı. Gerçek bir şarkı. Tamam. Arkadaşlar şimdi burada atlıyoruz direkt. Dur. Atlayalım. Gel bakalım. Sen de atla.
Oha.
Hiçbir şey olmuyor, merak etme. Ya. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu hastanede bunların olması normal mi?
Hiç değil. Düşsene. Hastanede de lav oluyor. Kemikler de yanıyor.
Peki biz niye bu kadar küçüğüz? Kare miyiz biz yoksa?
Aynen, ben boyumu biraz bayağı büyüttüm ama yine de küçük oldum.
Evet, bazı oyunlar size kısaltıyordu. Bak burada da size kısaltmış. Aynı resmen. Bak bu hızlandırıyor. Bunda bir şey olmaz.
Oha.
Ya. Ben speedruncıyım aga. Az kalsın düşüyordum lan.
Ana.
Düştün mü?
Evet. Geliyor.
Ben bundan hiç düşmem. Tamam. Tamam ben yaptım.
Oy.
Hadi asansöre bineceğiz. Arkadaşlar ben bu oyunu daha önce yükledim. Hatta kanalıma yükleyecektim bu videoyu ama yükleyemedim.
Aha anam, birden speed'im gitti.
Orada gidecek zaten. Gel. Asansör bu bir.
Tamam, bineceğim.
Çıktım.
Asansör değil, ışınlandık biz.
Gel. Hakikaten lan nasıl çıktın? Ha şimdi adam bizi yutacak.
Ana ağza gel. <laughs> Nasıl çıktın sen oraya?
Buradan nereden gittin? Hani gir bakalım. Ölmeden bizi sakıza değil mi? Yapışırsın. Yapışmam ya. Wii, kaydırak.
Ana! O oha! Oo!
Hayatımda gördüğüm en iğrenç kaydırak olabilir. En iğrenci.
Bana göre eğlenceli ya. <laughs>
Ama bence iğrenç bir kaydırak. Gel bakalım. Arkadaşlar adam takılmış. Var ya, eğer bu kalpse onu patlatacağım. Herkes diyor ki kalbim kırıldı, şimdi gerçek kalp kırılmasını görecekler.
Bu ne ya, pembeli membeli.
Buraya deyince bir şey olmuyor. Oğlum adam beni yiyor lan. Yanıyorum imdat.
Geliyorum.
Yanıyorum. Bak sen de gel bakalım.
O ne be?
Ne lan hakikaten?
Bu ne ya? Aa, kalp mi bu?
Yok sanma.
Hareket ediyor da kalp olabilir.
Kalp böyle. Çünkü bundan bir tane daha vardı. İki tane mi kalp var?
Anam bu mide mi?
Olabilir galiba. Ama ben buranın mide değildim.
Anam.
Ben burayı kıç sanıyorum.
<laughs>
Ben bunun hilesini ben kullanırım her zaman. Çünkü mide az önceki yerde.
Bir dakika, ben şuradan geçeceğim. Tamam.
Kesin budur. Çok mu değilmiş?
Köşeden daha... Bu ne be?
Nereye gidiyorsun? Doğrusu bu.
Hangisi? Bu. Bak dur tahmin edeceğim. Anam.
Ya nasıl düştün? Orta kes. %100 orta.
Orta.
Bence ortadır sence?
Deniyorum. Değilmiş.
Bu düşüneyim. Hangisi olabilir? Hadi lan bu olsun. Salla. Salladım tuttu lan. Bu arada sallamadım, baktım. <laughs> Bakıyorum şu an.
Nasıl baktın?
Hilesi var ya. Ortadan
Ben buradan giderim. Anam.
gidemezsin. Yok öyle 3 kuruş habeş köfte. Tamam gel bakalım. Arkadaşlar insanın içinde bu şey var mı? Hani Leonardo köfte köprüsü gibi galiba adı. Leonardo köprüsüne benziyor lan bu.
<laughs> Ana galiba bağırsaklarına geldik. <laughs>
Ya bak ikinci kalp. <laughs>
Bu nasıl bir yol?
Arkadaşlar ben ama oyunda kötü bir şey var. Biz doktoruz. Niye kaçalım hastanede?
Ya kaldım ben burada. Heh.
Çık. Arkadaşlar şimdi biz doktoruz. Kendimiz yani hastaneye gelmek istedik. Niye kaçıyoruz?
Bu hastaneden kaçacağız ama bizim üstümüzde ne var ya?
Biz doktoruz lan.
Doktorlar mı kaçacak, hastaneden mi kaçacağız?
Doktorlar hastaneden kaçacak. Oo, sen üstten mi gidiyorsun? Ben alttan gidiyorum. Ve ölüyor. <laughs> Vuramıyor.
Alttan da mı gidiliyor?
Hop. İlla zıplamak zorunda mı?
Ana gidiliyor. Bu ne lan? Ay en sevmediğim. Ay.
Ne oldu ya?
Bir baksana, çok kötü bir <laughs> görüntü bu.
İnsan buraya tuvaletini yapmış. Ha, onları demeyeceğim bu arada.
Iy.
Benim için o kadar da kötü bir görüntü değil. Ben her zaman gülüyorum tuvalete gelince.
<laughs> Ah.
İyi. Adam bizi çıkardı lan.
Çok çok zor lan.
Adam beni çıkardı klozetten.
<laughs>
Bu manzara daha da iğrenç.
Adamın götünden çıktın değil mi?
Şu an adam kayboldu. Adam görünmez oldu.
Bir geçemedim ya. <laughs> En kötü yeri geçemedim. Aha geçtim.
<laughs> Ah, tamam. Şimdi gel.
Ay tuvalet.
Gir. Gir. İyi, lağıma geldik lan. Ya da kanalizasyon da diyebiliriz. Ben akşam şey videosunda söyleyemiyordum, doktor videosunda. Dilime dolanıyordu. Kuzenimin de dilime dolanıyordu.
Arkadaşlar bu arada bunu toplu çekmemizi istiyorsanız, ikimiz de böyle ikimizin de arkadaşlarını çağırmamızı istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp bildirimleri açın.
Aynen.
Abi bunlar benimkine de yapın, sadece onunkine değil. Hayır.
Aynen onda da anam. Arkadaş şey geldi.
Nereye gidiyor? Burada merdiven var. Arkadaşlar hazır gelmişken ben lan
E nereden gideceğiz? Aha ışınlandım.
parkur bitti.
O kupa, o kupayı bize mi vereceksiniz?
Arkadaşlar
İki tane var, ikimize de yeter.
yok, ikisini de ben alacağım. Neyse arkadaşlar şuradan şöyle hediyeler alalım.
Bu ne?
Jump pad ve speed pad'i de alalım.
Bu ne?
Speed pad, jump pad. Whee! Bas ona. Bak böyle duruyor.
Hangi? Speed beat. Anam.
Hızlanıyor. Jump pad de zıplatıyor. Whee! Whee! Whee!
Oha. Oo! Ben şuraya gidiyorum.
Arkadaşlar burada bir şey.
Gittim ben.
Arkadaşlar parkuru ben kazandım. Niye bu adamı koymuşlar? Biz kazanmadık mı parkuru?
Anam! Bir gelsene. Arkaya gel arkaya. Nereye sıkıştım? Arkaya
Nereye sıkıştım? Arka
İşte giriş tarafın diğer tarafı var ya, böyle korumalı gibi. Oraya gelsene.
Ha. Oo.
<laughs>
Hocam sen ne yaptın lan? Nasıl sıkıştın?
Sıkıştım. <laughs> Nasıl kalkacağım?
Ona bas ekran. Sen o eşyaları almadın mı o şeyleri?
Anam ayaklarım. Heh, çıktım.
Şimdi sen de sıkıştıralım yine. <laughs> Gel lan.
Sıkıştırma. Aa.
Sen de benim şeylerim gözüküyor mu turuncu şeyler?
Ya.
Nasıl ya?
Ana burası boşluk.
Hadi güle güle.
Vaa.
Hey.
Aa yo. Gitmedim. Buradayım.
Burada da lav var. Öldürüyor galiba. Öldürüyor evet. Ama ölmedi.
Bu.
Arkadaşlar ölüyorum. Bir şey demeden gel bize.
Oha. Öyle bir zıplıyorum ki sıçradım.
Arkadaşlar ben keşke içeri girip onlarla dalga geçebilsem. Hatta burada pencere var. Buradan geçelim.
Ana burada hız yapma yolu var. Şuna bak. <laughs>
Arkadaşlar bu arada bugünkü videomuz buraya kadar. Gel yan yana bitirelim videoyu. Of.
Tamam dur yanayım.
Yanmana gerek yok ki.
Yanıyorum yanıyorum.
Evet arkadaşlar bugünkü videomuz buraya kadardı. Bunu onun söylemesi gerek ama ben söylüyorum.
<laughs> Ben çünkü utanıyorum.
Tamam arkadaşlar bugünkü videomuz buraya kadardı. Kanala abone olun, videoya like atıp bildirimleri açmayı unutmayın.
Ve görüşürüz.
Hadi bye.
Bye.
Bye.